Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle <laughs> Ninja Simulator oynayacağız. Bu video için kendimi de ninja yaptım. Ve oyuna başlayalım. Şurada Dragon Boss varmış. Arkadaşlar yener miyiz? Hadi. Gel buraya. Gel. Gel. Arkadaşlar bu ne kadar korkak. Aa, birer mi vuruyorum? Arkadaşlar çok kötü, birer vuruyorum. Arkadaşlar biz bunu bir seneye yeneriz. Kral tacı var. Arkadaşlar kral olmalıyız. Ama ilk önce bir pet açalım. Sizler için para kastım. Pet açıyorum sizler için. Hua! Oh. Buluta değdim. Hua! Hadi. Hadi açamıyorum. Arkadaşlar kötü oldu. Şu arkadaşlar kendimizi bulabilir miyiz? Aa, kendim buradaymış ya. Tamam neyse, şımarmayalım. Ben neredeyim? Ben neredeyim? Ben neredeyim? İlla videoyu uzatmak için böyle yapıyorum bu arada. Ben neredeyim? Ben neredeyim? Ben neredeyim? Oyun beni saymıyor. Bu oyuna gıcık oldum. Oh, gelsin paralar. Açalım şuradan bir yumurta. Üzgünüm arkadaşlar, başka param yetmiyor. Basit açacağız. Tıkla gelsin. Kedi çıktı. Bu şurat ne? Bir 5K daha açalım, ne çıkacak? Ay bu suratlar da arkadaşlar. Hadi son bir tane daha. Yine kedi çıktı. Başka bir şey çıkana kadar basacağım. Bas. Yine kedi çıktı arkadaşlar.
Fox güzel. Tilki çıktı arkadaşlar. Fox tilki. Nerede benim Fox'um? Tak. Kedi. Tak. Köpek. Tak. Güzel arkadaşlar, bütün petlerimizi taktık. Ay, hepsi bana bakıyor. Çok şirinler ya. Bakalım shop'tan ne alabiliriz? Katana güçlendirebiliyoruz. Bunu almışım. Al şunu. Arkadaşlar, oyun bana bedavaya veriyor bu arada. Size söyleyeyim. Oyun her şeyi bana bedavaya veriyor. Oyun her şeyi bana bedavaya veriyor. Bu oyunu sevdim. Hayır ya. 2 saattir önüme çıkıyor. Arkadaşlar artık kral biziz. Tamam, yeter bu kadar. Hayır. Arkadaşlar burada bir şey var. Hemen buna bakalım. Aa! Ne oluyor? No. Arkadaşlar bu neydi? What? Arkadaşlar bu da ne? Flea. Burası neresiymiş? Buralarda ne? Home, ev. Aa, arkadaşlar şunu açabiliyor muyuz? Bakmak istiyorum. Robux'lu mu gerçekten mi? Bu oyun çok kötü. Arkadaşlar oyunu oynamanızı önermiyorum. Önermiyorum. Ya her zaman kedi çıkma.
Kedi çıkacak. Köpek çıktı arkadaşlar, like atın. Köpek çıktı şansınıza. Hadi bir tavşan çıkar mı? Geyik çıktı arkadaşlar. Tamam. Kedi çok kötüydü. O yüzden kediyi değiştireceğim. Kapan. Kedi çok kötüydü. Şu anda takabiliyor muyum? Takamıyorum. Bu kusuna ben. Kedi. Üzgünüm. Git. Geyik. Neredesin? Gel. Aa, burada satma yerleri varmış. Güzel. Sat. Sat. Evet. Çok güzel arkadaşlar. Güzel yani. Sadece tek bir petimiz olabiliyor. Hep aynı petlerine gerek var değil mi? Değil. Değil. Abi aynı petlere gerek var. Arkadaşlar. Sizce artık boss'u yener miyiz? Bu ne? Git. Sizce artık boss'u yener miyiz? Bir şey değil mi? Oh, ikili vuruyoruz. Güzel güzel arkadaşlar, güzel. Ama hala birer birer vuruyoruz. Arkadaşlar bu nedir? Arkadaşlar. Yok. Yok. Kanka sıranı mı bekliyorsun? Ben şöyle sıraya gireyim. Kanka tamam, sıra sende. Anladık. Anladık. But the royal, yeah. Ben buradan gidiyorum. Çık. Arkadaşlar, kral olmaya gidiyoruz. Arkadaşlar, kral olmaya gidiyoruz. Hayır, krallığımızı nasıl çalarsın?
Arkadaşlar. Bu arada nasıl desem, işte benim tipim. Evet, böyle. Gördünüz mü? Buranın sahibi benim. Arkadaşlar. Çok güzel değil mi? Hayır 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 hayır, yanlış bir şey yaptım. Vaa! Vaa! Kestim kestim kızı. Ah be. Arkadaşlar çok kötü oldu. Bedava sandık, bedava sandık. Güzel. Arkadaşlar videonun sonuna gelelim. Bu oyunda hiçbir şey yapmayacağız demek ki. Çok sıkıcıymış. Videoya like atıp abone olmayı unutmayın.